Ne sıklıkla kullanmamız gerekiyor?
Evet, çünkü bu mevsim hakikaten bence ekran başında şu an birçok izleyicimiz de bu soruyu soruyor. Kaç faktörle hem kendimizi hem çocuklarımızı koruyalım? Yani 15 ile 30 arasında, 30 ile 60 arasında ne kadar koruma şeyi var? Lütfen sizler de cevabınızı paylaşın. Kaç faktörle korunuyorsunuz hem kendiniz hem çocuklarınız? Bu dataları da bizlerle paylaşın. Doğru cevap birazdan Halit Hocam'dan gelecek.
Evet, şunu söyleyelim. Özellikle açık tenliyseniz 30 ve üstü kullanmak zorundasınız. Koyu tenliyseniz zaten cildiniz güneşe karşı çok hassas değil oluyor. O zaman 15 faktör ve üzeri kullanmanız gerekiyor. Ama bir kişinin kullanması gereken en düşük faktör 15 faktör. Artık kıyafetler bile güneş korumalı üretilmeye başlandı.
Öyle mi?
Evet, mesela gidiyorsunuz SPF 8 faktörlü tişört alıyorsunuz.
Bunu ilk kez duydum. Makyaj malzemelerinin içine falan karıştırıyorlar, onu biliyorum ama.
Evet, yazlık tişörtlerde de var artık. Ona kendinize, çocuklarınıza bile bunu
Demek ki reflekte eden, yani güneşi geri yansıtan bir materyal kullanıyorlar belki de içinde, evet.
içine geçirmiyor. Ondan sonra reflekte ediyor belki. Belki de içine geçirmiyor. Bu tip şeyler var. Bir de bu ürünleri nasıl kullanmamız gerekiyor? İşte bir güneş kremi mesela cildimizin üzerine uygulayacağımız zaman su geçirmez mi? Su geçirir özelliği mi? Şimdi ne yapıyoruz? Biz genellikle evden çıkmadan sürüyoruz güneşe ve diyoruz ki tamam benim bugünü kurtardım.
Bitti. Bugünü kurtardı.
Halbuki dakikalarla ifade ediliyor onların dayanıklılık etkileri. Dolayısıyla neredeyse belki de en iyi koruyabilen 40 dakika koruyabiliyor. Yani su geçirmezlik garantisini bile 40 dakika verebiliyor firmalar.
Aa, bunu da bilmiyorduk.
Evet, dolayısıyla siz eğer sürekli yenilememiz lazım.
O zaman sürekli yenilemek lazım.
Mesela havuza girerler veya işte denize girerler. Derler ki işte hemen kurulanmayalım. Suyun mercek etkisi bizi daha çok yaksın. Yani insanlar yanmaya biraz fazla meraklı.
Ama nasıl lekelenme yapıyor mercekle yanmak, biliyor musun?
Çok ciddi lekelenme yapabilir. Özellikle su geçirmez kullananlar bile deniz tuzlu su olduğu için oldukça sürtünme katsayısı yüksek ve arındırabilir cildinizden. Bu sebeple bunları sürekli tekrar etmekte fayda var.
Peki hocam, yağlar ve losyonlar arasında çok büyük bir farklılık var mı?
Bence çok büyük bir farklılık yok. Cildinizin yağlanma yapısına bağlı olarak bunları tercih ediyoruz. Ben genellikle losyonları tercih ediyorum. Çünkü cilde nüfuz etmeleri daha kolay. Yağlar birazcık daha fazla yakıcı hakikaten. O yüzden losyonları tercih edebiliriz. Ama unutmayın ki losyonları da çok kalın, böyle tok malzeme içeren losyonlardan kullanmıyoruz.
Peki hocam, diyelim ki evet, sorumuzun cevabını verelim.
Sorumuzun cevabını gelelim istiyorsan.
Hem de yanık oldu. Yani bu korumayı yapmadık, o zaman ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
Evet.
Aynen.